Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda Screencastify programını yüklemiştik Chrome'a. Şimdi Chrome'u açıyorum ve uygulamamızı şurada görüyoruz. Tıkladığımızda bakın burada Browser tab, yani interneti mi çekmek istiyorsun ya da masa üstünü mü çekmek istiyorsun ya da sadece web kamerasını çekmek mi istiyorsun? Bu tarz bölümler var. Biz masa üstünü çekmek istiyoruz diyelim. Masa üstünde mikrofonu tabii ki ses için kullanmak zorundayız. İstersek web kamerasını da kullanabiliriz. Web kamerasını açtığımızda öğrenciler sizi de görecektir. Ben şu an açmayacağım. Show more options, yani daha fazla seçenek için şöyle tıklıyorum. Bu arada çekeceğimiz videolar 5 dakika sürüyor ve 5 dakika bitmesine yakın işte size uyarı gelmesini istiyorsanız işte 3 saniye kala beni uyarsın ya da 5 saniye kala beni uyarsın diyorsanız böyle işaretleme yapabiliyorsunuz. Ve çizim araçlarını kullanmak istiyoruz. Çizim araçlarını göstersin ve sistem sesini de kullanmak istiyoruz diyebiliriz. Yani herhangi bir sesli doküman açtığımızda onun sesini de duyabileceğiz. Evet, şimdi bir deneme yapalım. Record'a bastığımızda artık denemeye hazır, kullanıma hazır olacak. Record diyorum. Evet, burada ekranınızın tamamı ya da uygulama penceresi diyor. Yani uygulama penceresi dediğimiz biz mesela PDF dokümanı üzerinden anlatacağız. Sadece PDF dokümanına odaklansın diyebiliriz. Ama ben şu an ekranda görünen her şeyin kullanımını göstermek istediğim için ekranın tamamı diyorum. Sesi paylaş demiş. Evet, bunlar seçili zaten. Şu an paylaş diyorum. Pardon, seçip <laughs> paylaş diyorum. Evet, paylaşmayı şurada durdurabiliyoruz. Paylaşmayı durdur dediğimizde videomuz hazır hale gelecek. Şu an ben birkaç doküman göstermek istiyorum. Mesela videomuz nasıl olacak, neler paylaşırsak neler çıkacak, bunları göstermek istiyorum. Mesela ben bir belge paylaşayım. İşte 6. sınıflar, 6. sınıf sunu videosu gibi sunular, videolar var burada. Mesela bir PDF dokümanını açtım. Onun üzerinde değişiklik yapabilecek miyim? Bir bakıyorum. Evet. Burada evet, neler yapabiliriz diye bakıyorum. Aslında ekranda açık olması gereken araç çubuğumu aradım. Onu bulamadım şu an.
Evet, bu paylaşmayı durdur vesaire onu gizlediğimde evet tamamen ekranımı görebiliyorum artık. Burada mesela ben bir şeyler anlatacağım diyelim. İşte bu şekilde göstereceğim öğrenciye. Ya da bir video açayım. Videoyu bakalım görebiliyor mu öğrenciler? İşte bilgisayar nasıl çalışır animasyonu var.
Merhaba arkadaşlar.
Animasyonumuzun sesi çıkacak mı diye deniyorum.
Sizlere çok önemli bir sorum var. Sizce her gün kullandığımız bilgisayarlar hangi dili konuşurlar?
Evet, bunun gibi. Şimdi kapatmak istiyorum. Bakalım neler çıkacak karşımıza. Evet, durdurmak için bakın burada Google Chrome'a tekrar geldim. Ve şurada gizlediğim bölümü şöyle tıkladım, açtım. Paylaşmayı durdura basıyorum. Durdura basınca video sayfasına hoş geldiniz diyor. Bana etrafı göster demiş, turu geç demiş. Yani bilgilendirme yapacaktır size. Turu geç diyorum ben. Evet, videom hazır. İstersem kesme işlemi de yapabilirim. İstemediğim kısımları kesebilirim. Bir deneyelim isterseniz. Evet, çektiğim videoyu şu an paylaşılabilir bağlantıyı kopyala demiş. Sizlerle direkt paylaşabilirim. İşte Classroom diye bir uygulaması var. Ya da YouTube'da yayınla diyebilirim. İndirebilirim videomu, bakın sağ tarafta. MP4 olarak dışa aktarabilirim. Şu an tabii beğendiysek ya da kesme işlemi yapacağımız yerleri ayarladıysak paylaşılabilir bağlantıyı kopyala diyorum önce. Google sürücüsünde. Daha sonra da indir diyeceğim ya da MP4 olarak dışa aktar diyebilirim. Bağlantıyı kopyaladım. Şu an bir bakmak istiyorum. Not defteri açayım ya da yeni not defteri, metin belgesi açtım. Evet, yapıştırdığımda bakın şu linke tıkladığımda ben bu dosyaya ulaşabileceğim artık. Şöyle kopyalıyorum. Google Chrome'da yeni sekmede yapıştırdım. Enter'a bastığımda evet, çekmiş olduğum videom şu an görüntülenebilir durumda. Ve videomu çalıştırayım.
Paylaşmayı durdur dediğimizde videomuz hazır hale gelecek. Şu an ben birkaç doküman göstermek istiyorum. Mesela videomuz nasıl
gibi. Ya da diğer bölümde ne vardı hemen bakalım. Videoyu direkt indirebiliriz. MP4 olarak dışa aktar demiş. İndir dediğimizde direkt nereye indireceğimiz gözükecektir. MP4 olarak dışa aktar dediğimde ne diyor? Sabit kare hızına dönüştür. İhracat demiş.
Evet, ihracat diyelim. Evet, şu an MP4 olarak. Tabii videomuz uzunluğuna göre birazcık zaman alabilir bunu dışa aktarması. Bunu simge durumunda küçülteceğim. İndir dediğimde de bakıyorum direkt buradan indiriyor. Muhtemelen indirilenler klasörümüze gelecektir dosyamız. Evet. Burada bitirelim. İyi günler.